Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu şahane modelimin yapılışını anlatacağım. Oldukça kolay ve şık duruyor gördüğünüz gibi, rengarenk. Dilerseniz bu şekilde 3 renkli, dilerseniz daha fazla renk de kullanabilirsiniz. Dilerseniz tek renkte yapabilirsiniz. Yapımı da oldukça kolay. Yeni başlayanlar bile rahatlıkla yapabilir. Gördüğünüz gibi çok şık duruyor. Atkı bere yapımında kullanabilirsiniz. Lastik olarak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde 4 ve 4'ün katı olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Dilerseniz şimdi yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ilmeklerimi atarak başlıyorum. Bu şekilde dilediğim büyüklüğe gelene kadar ilmeklerimi atıyorum. Sizler de aynı şekilde dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Evet, şişime ilmeklerimi attım ve hemen başlıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra 2 düz, 1, 2, 2 ters, 2, 2 düz, 2 ters şeklinde modelimizi kuruyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. 2 düz, 2 ters şeklinde. Yapımı oldukça kolay gördüğünüz gibi. Düz ve terslerden oluşan bir model. Yapımı da oldukça zevkli. Ve kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Burada da gördüğümüz gibi örüyoruz. 2 ters, 2 düz. 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz şeklinde ilerliyoruz. Arkada ve önde gördüğümüz gibi örüyoruz. Başka hiçbir şey yok. Bu şekilde ilerliyoruz. Dilediğimiz büyüklüğe gelene kadar 2 düz 2 ters şeklinde örüyoruz.
Geçiş yerlerini de göstereceğim renklerin. Bu şekilde bu sıramızda örelim. Bu şekilde ilerliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde örüyoruz. 2 düz 2 ters şeklinde. Arkada da aynı şekilde ilerliyoruz. 2 ters 2 düz olacak şekilde örüyoruz. Bu şekilde birkaç sıra daha öreyim. Daha sonra birleşim yerini göstereceğim. Evet, bu şekilde biraz ördüm ve geçiş yerinde göstermek için diğer rengimizi bağladım. Burada ne yapıyorduk? 2 düz 2 ters şu şekilde örüyorduk. Örelim, nasıl durduğunu göstereyim. Şu şekilde 2 düz 2 ters olarak örüyoruz. Bu şekilde ördüğümüzde gördüğünüz gibi şurada bağlantı yerimiz, ipimizin rengi çok kötü şekilde duruyor. O yüzden bu şekilde yapmıyoruz. İlk sıramızı 2 ters 2 düz şeklinde değil de ipimi bağladıktan sonra hepsini düz olarak örüyorum. Ön yüzde hepsini, ters olanları da düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi burada belli olmadı. Daha yeni yaptığımızda belli olmuştu. Bu şekilde sıra sonuna kadar hepsini düz olarak örüyoruz. Bu şekilde hepsini düz olarak ördük. Gördüğünüz gibi ön yüzde hiçbir şey belli olmadı. Dönüyoruz, arka yüzdeyiz. Arka tarafta belli oluyor sadece. Ön yüzde hiçbir şekilde belli olmuyor. Birinci sıramızı yaptıktan sonra ikinci sıramıza geliyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm. Arka yüzdeyim. 2 ters, ters olarak denk geliyor gördüğünüz gibi ilk iki ilmeğimiz. 2 ters 2 düz olarak ikinci sırada devam ediyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Bağlantı yerimizin ilk sırasında hepsini düz olarak ördük. Tersleri de düz, düzleri de ters. İkinci sırasında iki ters, gördüğünüz gibi ne denk geliyorsa iki ters iki düz şeklinde devam ettik. Tekrar ön yüze geldik. Aynı şekilde devam ediyoruz. 2 düz, 2 ters.
2 düz, 2 ters şeklinde örüyoruz. Bağlantı yerlerimizde renk değiştirmeye karar verdiğimizde hep aynı işlemi yapıyoruz. İlk sırasında ön yüze geliyoruz. Ön yüzde hepsini düz olarak örüyoruz. Daha sonraki arka sıraya geldiğimizde de gördüğümüz gibi yani 2 ters 2 düz şeklinde tekrardan kuruyoruz modelimizi. Bu şekilde dilediğimiz büyüklüğe gelene kadar örüyoruz. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay ve zevkli bir model. Yeni başlayanlar bile rahatlıkla yapabilir bu modelimizi. Çok şık, aynı zamanda çok da gösterişli. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. 2 düz, 2 ters olacak şekilde dilediğimiz büyüklüğe gelene kadar bu şekilde örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Bağlantı yerini gösterdiğim şekilde yapıyoruz. Daha sonrasında hep aynı şekilde ilerliyoruz. 2 ters, 2 düz, 2 düz, 2 ters şeklinde örüyoruz. Modelimiz bu şekilde, umarım anlaşılır olmuştur. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Her zaman yeni ve güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyoruz. Ve kenar ilmeğimiz, döndük. Ön yüzdeyiz. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Bu şekilde dediğim gibi dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar örebilirsiniz. Burada da 3 renkli olanımız var. Bu da 2 renkli. Gördüğünüz gibi ikisi de çok güzel duruyor. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.